Bugünkü Do It Yourself videoya hoş geldiniz. Yine bir rengarenk lastik bileklik var size. Ne lazımdır onu size gösterelim. Bir loom board, yani bir loom tahtası, bir tığ, bir kapak ve rengarenk lastikler. Tamam, başlayalım. Biz bugün bir siyah lastikle başlıyoruz ve bu lastiği sekiz şeklinde geçirtiyoruz. Onun üzerinden iki tane mavi lastik çekiyoruz. Şimdi tığla siyah lastiği yukarı çekiyoruz. Ve lastikleri biraz aşağı bastırıyoruz. Yine bir yeni renk alın ama dikkatli olun. Tek bir tane alın, iki tane değil. Ve ondan sonra alttaki mavi lastiği yukarı çekiyoruz. Ve şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi her renkten toplam iki lastik kullanıyoruz.
Bu bitmiş hali oluyor ve nasıl bitireceğimizi onu da çabuk gösterelim. Maalesef tam görünmüyor. Çok affedersiniz. Ve son lastikleri tahtadan çıkartıyoruz. Ve şimdi kapağımız lazım bize. Nasıl oldu? Tatlı oldu mu? Başka bir şey görmek isterseniz bize bildiriniz. Hoşça kalın.